Selam dostlar, ben Rüzgar.
Ben de Kayra. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün Chef Showdown oynuyoruz. <clears throat> Bugün Chef Showdown oynuyoruz.
Şimdi ben
Neye girelim? Şey giriyoruz.
skor atak.
Normal gir Kayra. Bu Chef Showdown oynuyoruz.
Dün bana sormuştunuz zaten Rüzgar'la video gelecek mi diye. Bugün de videoyu atacağız. Siz de bunu akşama doğru izlemiş olursunuz benim kanalımda.
İlk hayatımda çekeceğim ilk video. Hemen başlayalım.
Ah. Yani YouTube'a iki <laughs> yeni YouTuber ekleniyor. Bu arada çok teşekkür ediyorum. 12 abone olmuşuz. 123 tane izlenme, 36 tane like gelmiş. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buradan.
İnşallah ben de o sayıları görürüm.
Aynen.
Hemen ben burgerleri falan hazırlıyorum. Bu arada
Şimdi biz bu Şef Show'u oynamıştık arkadaşlar. Sizden önce tabii, yayınlanmadan önce. <clears throat> Yani biz Rüzgar'la bunu çoktan önceden düşünüyorduk değil mi Rüzgar?
ve evet ve şöyle bir şey de var. Yaptığımız yemekler mesela ben burada köfteyi kızartırken onda gözükmüyor. Öyle bir bug var. Ya verdiğimiz yine verdiğimiz gözüküyor ama boşluklar ikimize de ayrı ayrı.
<laughs> Hayır.
O detay güzel. Hani onu güzel yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi <clears throat> Rüzgar Bey kanalı açtığı zaman ben de onun kanalının linkini size atacağım zaten. Benim abonelerim ona da abone olmasını çok isterim. Yani şimdi biz ilk videomuz bu seninle birlikte. Ondan sonra
İlk videom olduğu için ben de çok heyecanlıyım bu arada.
Leon'la videolarımız gelecek. Sonra başkalarıyla videolarımız gelecek ve en önemlisi vloglar gelecek.
Video ben de çekeceğim. Özellikle yaz tatilinde falan yazda falan gittiğim için. Ya çayırlık bir yani böyle çok geniş bir alan.
Yani mükemmel planlarımız var diyebilirim şu anda.
Orada yani güzel vloglar gelir orada.
Aynen.
Habibi git.
Şef Show'a ilk girelim dedik. Tam
Habibi marul istiyor. Al Habibi marul sana.
<laughs> Rüzgar'cığım burgerleri ayarlayalım.
Ayarlıyorum. Patatesi var. Özellikle
Ya YouTube'a girişimiz böyle. Ben yayınlayacağım. Siz benim bu videomu öğlene doğru bir izlemiş olursunuz. Gene herkese paylaşmanızı çok isterim. Önemli. Rica ediyorum.
Kayra
Yani YouTube'u başlangıcımız Rüzgar'cığımın <laughs> şeyiyle başladı. Ben zaten benim kanalım vardı ama videom bir tane vardı. Tam olarak artık başlamış olduk. Yani.
Beyefendi çok hızlı geliştiği için tebrik ediyorum. Ya hayatımda ben bu kadar hızlı bir gelişim görmedim. Hanımefendi içeceği verin. Kayra Bey. Sayın Beyefendi, Kayra Beyefendi. Bas, marul bas.
Marul, marul, full marul.
Full marul bas. Oğlum bu ne bu? Çilek mi? Ne bu? Çilek salata mı? Ne bu? Ne oluyor? La yanıyor. No. Son anda tuttum. Beyefendi niye konuşmuyorsunuz?
Konuşacağımız bir şey düşünüyorum.
Arkadaşım düşünmene gerek mi var yani? Sadece oyunla ilgili bir şey söylesen o bile yeter yani. La boş yere.
Beni bayağı hızlı başlattınız. Bunun için sizden çok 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 teşekkür ediyorum. Bayağı hızlı bir giriş yaptım ben.
Yardıma ihtiyacın var mı patatesle?
Yok kral. Ben çok çok hızlı bir giriş yaptım. Yemin ediyorum aklımda böyle bir plan yoktu. Şunu da verdim. Bir tane daha oluyor.
İnşallah ben de gelişirim.
Yani ben size tabii ki de kanalın atacağım Rüzgar'ın da linkini.
Teşekkürler Kayra Beyefendi.
Ona abone olursunuz.
Gece oldu.
Gece. Geceler.
Ya aha, bu.
Rüzgar Bey burgerler.
Hazırlıyorum burgerleri sen kanka bu patatesleri hazırla boşluğa koy.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Şimdi Rüzgar'cığım sana iki sorumuz olacak bak sorumuz.
İçecek bende. Buyurun.
Şöyle YouTube'da Rüzgar. Bana demişler ki kim daha ekipten başka kimler var demiş. Bu soruyu ben birazcık açıkladım. Leon'u söyledim mesela. Başkaları da oluyor. Kim bunlar? Sen söyle istiyorsan.
Kim bunlar ya? Aslında ekipte fazla kişi var. Yani cidden büyük bir ekip var. Sadece hepsinin gelip gelmeyeceği meçhul.
Evet, onu ayarlamamız lazım bizim.
Hani bir de şu oyundakilerin burger sevdasına bayılıyorum ya. Ne var?
Çok iyi o ya.
Sürüsüne bereket. Herkes burger istiyor.
Burger dilencileri.
Habibi al burger.
Yani biz şimdi Rüzgar'cığım, bana bir de şöyle bir tane daha soru olmuş. Demişler hangi oyunlar gelecek? Ben kendi atacağım oyunları söyledim isim olarak. Kanka kanka kanka. Oo.
Oo, hayır hayır hayır. Abla 2 dakika sabret ya. Anladık. Marulu ver ablaya.
Hangisini anladık.
Ablaya marulu verelim. Oha, iki tane burger istiyorum.
Şimdi hangi oyun videoları gelecek? İlk videomuz olarak ikimiz bu videoyu çekiyoruz. İkinci bir hangi video olacak şimdi Rüzgar? Ben sana bunu sormak istedim.
Ya yapabilirsek ya sınav haftası olduğu için çok fazla video çekemeyiz.
Hangi videoyu vereceğiz biz arkadaşlar? Evet.
Ama yapabilirsek şey yapmayı istiyorum.
Sizin de sınavlarınız var.
Ortak bir survival sunucusu.
Evet, Minecraft videoları ağırlıklı olarak gelecek.
Aynen. Özellikle ben kendi kanalımda hardcore yapmayı planlıyorum.
Hem benim kanalımda hem. Rüzgar adam <laughs> cinnet geçiriyor adam.
Lan. Hı. Verdim. La adama marul ver.
Verdiğim, aa öldü.
Öldü. Açlıktan öldü adam.
<laughs>
Sanki başka dükkan yok. Bir tek biz varız. Nasıl bir yerde yaşıyorsak. Hanımefendiye içecek verin. Bir şey soracağım. Bir dakika verme bebeğim.
Ya benim videolarım ağırlıklı olarak Minecraft olmayacak ama.
Bu ateş
Tüm her şeyden olacak. Ve sizinle birlikte ben çekilişler de yapacağım.
yani ben de şey çeşitli olması daha iyidir.
Oy.
Her türlü çeşitli.
Evet, çeşitli olması daha iyidir. Tek bir konuya odaklanıp da sizi sıkmak istemiyoruz tabii ki de.
Sıkıcı gelebilir çünkü. Marul ver.
Aynen. Ya kanka ben veriyorum. Benim elimde niye kalıyor marul?
Kanka bazen bende gözükmüyor. Habibi al esselatu vesselam. Yallah yallah. İçeceği ben mi vereyim? Verdim içeceği.
Ben öbürüne içeceği verdim kanka.
<laughs>
Zaman doluyor. Ya ben de şimdi videolar Brawl Stars videoları gelecek. Truck Simulator videoları gelecek.
Ben o lanet olası oyunu asla oynamam.
Hangisini kanka?
Benim tövbem var o oyunla ilgili.
Hangisini?
O Brawl Stars'ın. Ben o oyuna tövbeliyim.
Aa, neden?
Asla oynamam.
Niye küstün mü oyuna?
Kanka zaten oyunun cıvkını çıkardılar. O bir.
Aynen. Ama ben de yüklemiştim şimdi mecbur.
Eskiden de kaliteli değildi.
Ya benim eski
Şimdi de çok çok daha kötü ettiler.
Ya bu oyunda kalitesi sorgulanır <laughs> yani.
Maalesef işte
Ama en azından
ben de ne zamandır oynamıyorum tabii ki de o videoyu ama oyunu ama işte yine de bir sizler için çok beğenirseniz devamını getireceğim ama ben çok da fikrim yok yani. Açık konuşayım.
benim kanalımın kuruluşun özel.
Devamını getirmek.
Yani bu videoyu cumartesi çekiyoruz.
Evet, onu sır olarak veriyoruz.
Ama kanal pazar günü açıldı yani. Böyle de mükemmel bir şey var yani. Özelle ayarladık onu. 13. rounda geldik bu arada.
Evet, iyi ilerledik, iyi ilerledik.
Patatese yardıma ihtiyacım var mı?
Yok kanka, boş slotlarda var.
Tamam.
İçeceği vereyim.
Yoruldum da. Bu arada bundan sonra sushi yerine geçeceğiz. Sushi yerine de bir bakalım.
Evet, nasıl bir şeymiş sonra da bitirişi yaparız yavaş yavaş.
Aynen öyle.
Bak canlar, sizi çok sıkmak istemiyorum ben.
Şöyle şunu.
Videolar çok da uzun olmayacak. Tabii canlı yayın açacağım. Yakın zamanda bir canlı yayın açacağım.
Benimki o kadar yakın olmaz.
İlerleyelim bir. Yani 100 abone olursak bir canlı yayın patlatacağım direkt.
Çünkü bilgisayar konusunda açıkça söyleyeyim yobaz bir insan olduğum için.
Rüzgar abim çok da iyi şeyler <laughs> yaşamıyor bilgisayarıyla.
Ya bilgisayarı evet, bilgisayar oyunları falan severim ama bilgisayarla ilgili bilgim neredeyse sıfır yani bildiğin simit yani.
Evet, tabii benim yardımımı da alacak Rüzgar.
Evet, bu Kayra beyefendi bana yardım edecek.
Ya benim bir tane daha kanalım vardı arkadaşım. Ortak kanal. Onu biliyorsanız eğer o kanal öldü mü kaldı mı? Hiçbir fikrim yok. Gram bir fikrim yok. Yani oradan beni tanıyanlar oluyor varsa şu anki videoya göre selamlarımı yollamak istiyorum buradan.
İçeceği ver içeceği.
Verdim verdim.
Habibi al. Bağırma lan, al.
Aga içeceği ben veriyordum.
Rekor kırmak istiyorum. 20'ye gidelim kanka.
Go to the 20.
Go to the 20, aynen öyle.
Oha ne patatesmiş kanka, bir patates açsan bir tane slot.
Açtım bir tane patates.
Abla sinirlenme abla. Ablam sinirlenme. Ne yaşan?
Verdim bunu.
Tamam. <laughs> Yaptın. Bir tane daha verdik. Bir tane daha patates.
Yallah yallah habibi yallah.
Patates çıkmış.
Lan marul ver.
Verdim verdim <laughs> verdim. Son saniye.
Şu alev kıyafetli olan kadın mı erkek mi?
Patates istiyormuş ablamla. Onu ben de çözemedim.
Habibi. Habibi. Yallah yallah.
İki tane patates açtım ben.
Bir tane daha atayım, ne olur ne olmaz. Lütfen Habibi'ye patatesini verin.
15 olduk, 15 olduk. Allah Allah Allah.
Oha.
Bismillah bismillah.
Oha.
Allah. Ne oluyor?
Korktum lan.
Hangi şeyden baş?
İçeceği ver. Verdim içeceği.
İçecek. Sen de marul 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 marul. Ver marul. Kapa patates istiyorlar abla.
Verdim.
Abla. Kral. Abla.
Öleceğiz lan.
O iş ben.
İçeceği verdim. Acil sen de içecek ver ablaya.
Yani beni şu anda tanıyanlarınız varsa yorumlara. Bekliyorum bu videonun yorumlarına. Eğlenceli içerikler yayınlayacağımızı düşünüyorum. O benim şahsi fikrim. Sizi çok eğlendireceğim. <laughs> Çekilişlerimiz olacak. Discord Nitro çekilişi yapacağım. Bir ara. Bir ara.
Ama bir ara yani.
Burger atayım mı kanka?
Ve 100 yıl sonra da olabilir yani.
O bir.
Bunu bilemezsiniz.
Evet, ben bir tane burger attım ya. O
Woo!
abla ölüyor, abla ölüyor. Verdim ben burgeri. Abla bir tane daha abla ölüyor.
Ben burgeri Hayır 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 hayır.
Burger sevdalısı çıktı vatandaşlar.
Öleceğiz lan, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Hamburger yok.
Ben verdim, ben verdim, ben verdim. Yes.
Oh şükürler olsun. Burgerleri hemen hazırlıyorum. Çok burger istiyorlar.
Ben patatesleri yaktım. Şimdi daha yeni yakıyorum.
Oğlum oyun kalitesiz bir oyun ama sarıyor. Yani çok garip.
<laughs> Yani Nitro hesabımız.
Ya bacım sakin ol ya.
Aa!
Habibi ya.
<laughs> Ya ben konuşacağım da bir yandan.
Harbi Habibi.
Aga, aga, habibi, aga, habibi.
Sakin. Marulları versen ben burgerleri yapıyorum.
Kamarları ben veremiyorum.
Verdim.
Ben de verdim. Abla ne? Açlık krizine girdi abla. Ortalık çok karıştı burada.
Ya boş yere marul.
Ha, içecek, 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 içecek.
İçecek verdim.
Benimkinin süresi daha dolmadı. Marul, marul, marul abla.
Ben yine burger atıyorum.
Verdim içecek. Diğerine ver.
Kanka içeceğin zamanı var. Hey, biliyorsun değil mi bunu?
İçeceğin zamanı var biliyorum da ayrı ayrı olduğu için aşırı zor değil.
Yok kanka bende hala zamanlı olmadı. Ben iki tane ardı arda
Bayağı ilerledik ama ha. Sakin ol bacı.
burger.
Acaba sushi bölümü nasıl lan?
Bunu hiç bilmiyorum.
Habibi. Al marul. Al burger.
Kanka full marula odak.
Oğlum 4 tane burger yaptım. Hepsini 2 saniyede yediler ya. Harbi diyorum aç bunlar.
O derece.
Yani la oğlum içeceği ver. Wow. La geleceğim.
Aga sakin. Kanka çok doldular. Yardım. Sen hep burgerde
Yardım yapayım mı?
Yok yok verdim ben onu. Sen full burgere fokussun ama sen birazcık da ihmal ediyorsun gibi geldi bana <laughs> öbür şeyleri.
Ben ihmal ediyorum burgeri.
Yok kanka burgeri değil burgeri değil. Mesela patates yapmam lazım. Patates yapmam lazım. Bu öldü öldü öldü.
Ama patates iş senin işin yani. O senin işin. Al içecek.
Abla öldü. Ay bir saniye kala.
Son saniye.
Mükemmel.
Son saniye. 2300 TL'miz oldu.
<clears throat>
18. round. 2 tur kaldı.
Canlar büyüyelim. Bak büyük bir aile olalım. Ben onu istiyorum sizden.
Ama şu aile mevzusunu lütfen kapatır mısın?
Patates şu anda.
Hiç kandırmaya gerek yok kendini.
Çok çok yıllar yıllar sonra kanka. Oh.
Yıllar yıllar sonra 2098'li yıllarda aynen. O zaman olabilir evet.
<laughs>
Ya anladık sus.
Burger.
Al şunu konuşma. Habibi. Habibiler sırf buraya benim için geliyor bak.
Ya kanka tam marul alıyorum elime.
Sırf benim için geldi mesela şu Habibi.
Adam diyor ki adam diyor ki marul istemiyorum.
Habibi.
Kanka niye kadına bakışıyorsun? Ben burger yakacağım. Sana güvenmiyorum.
Çünkü o Habibi. Çok önemli bir insan. Habibi.
Sana çok güvenmiyorum. Burger yakayım mı?
Yok gerek yok. Hazırlıyorum şu an.
Adın ölüyor ölüyor.
Marulları ver.
Aga
Şu ablayı biraz sakinleştir. Ben çünkü burgerlere daha yeni attım. Yeni burgerlere.
ben burgerin bir tanesini verdim. Elimde burger kaldı.
At şeye boşluğa. Keşke şey yapsalardı.
Attım attım oraya attım.
Fazla daha fazla mesela bir şeyler satın alabilseydik.
Evet. Uy 19 oldu kanka. Haydi birazcık daha sakin.
19. Eğer bir tur daha geçerse. Oğlum elimde burger kaldı lan. Var.
<laughs> Boşluk yok mu?
Sakin ol bacım ya.
Kanka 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 kanka. Marul helalsin.
Verdim verdim.
Dur dur patates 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 koş patatese koş. Patatese koşuyorum.
Al ablam içecek.
Ay yeni bölüm patatese koşuyorum. Abla abi mi?
Sakin ol bacım ya.
Abla mısın abi misin?
İçeceği ver ablaya. İçecek.
Abla. Verdim.
Tüm burgerleri yaptım. Bir tane patates attım. Ne olur ne olmaz.
Benim boş slotta bir tane burger kaldı kanka. Ne oluyor? Göremiyorum. Kanka, patates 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 sende patates sende. Benimkiler daha olmadı.
Kanka daha yeni attım. Benim patatesi verdim ben. Son şansımız.
Ah.
Son şansımız.
Aga patates, aga hamburger vereyim mi?
Patates.
Bende boşta bir tane hamburger vardı onu.
Patatesim yandı. Yandı. Ver hamburgeri sen. Bende fazladan bir tane şey var bu arada. Şşş, sakin.
<clears throat> İçecek bir tanesi sende bir tanesi bende.
İçeceği ver, içeceği ver, içeceği ver.
Koşuyor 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 koştu.
Hayır.
Verdim.
Hayır, hayır.
Aga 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 olmadı. Neyse.
Yeni 30 XP sende. 30 60 XP. Yeni şey geçiyoruz. Sushici'ye. Sushici'ye. Aa yeni skin var lan.
Yani Rüzgar'cığım başka neler yayınlayacağız?
Sen mi ben mi?
Sen
Bir ya bilmiyorum ya bir sürü içerik şeyim var. Mesela Painted Town Red. Oğlum niye girmedin?
neyi?
Ben sushici'deyim şu an.
Play again dedim.
Aa girdin lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Nasıl oluyor bu?
Kurt, kurt adam yanında mavi adam.
Bir şey soruyor. Ben bunu nasıl yapacağım?
Canlar. Oha canlar. Kanka Plato hiçbir fikrim yok. Dur öğreneceğiz yavaş yavaş.
Oğlum bunları nasıl yapacağız?
Elin dolu diyor. Aa. Şimdi aldım tamam. Buradan bunu aldım. Ha anladım. Kanka anladım. Çok mantıklı. Ama çok zor.
Aa
Çok zor. İşte ha.
oğlum harbi çok zor. Harbi bu çok zor. Oğlum bunu nasıl yapacağız?
Daha ikinci level.
Kaynatıyorum şu an.
Daha yeni girdik.
Bitiyor ama. Bitiyor ama. Sen turuncu yap, turuncu yap. Ya turuncu yap.
Turuncu boşta var bende. Turuncu bende boşta var.
Az siyah da koymam lazım işte.
Onu alacağım. Rüzgar'cığım yavaş yavaş videonun sonlarına doğru gelelim istiyorsan.
Şu sushici'de de biraz çalışalım. Sushici'de de.
Ama sushici değil bak, onu yanlış biliyorlar.
Rüzgar, ben öbürünü yaptım.
Sushici. Bu benim sushicim. Ne bu, süt mü?
Aa, bir de biz kanka hakkı var bunun. Aa, çok mantıklı.
Nasıl haklı?
Kanka 3 kere bir tencereden 3 kere alabiliyorsun. Ondan sonra yeniliyor kendini.
Evet, o var zaten. Aa, hayır ki kanka, senin tıklaman lazım.
İşte ben tıklayacağım. Ben bilmem diyor.
Kanka hazırlar mısın şeyde sen?
Tam burada full çorba odak o zaman. Ben bir tanesini hazırladım verdim.
Çorba. Ben de. Oğlum süt yok bende. Ben süt hazırlıyorum. Süt kimde?
Bir pirinç değil mi ya?
Şunu şunu koyayım.
Rüzgar'cığım, videomuzun zamanı bayağı bir artmış. Yavaş yavaş sonlara ben geliyorum artık. Ne dersin?
Tamam. Bir tur daha oynayalım, sonra kapatalım o zaman.
Evet. Bana videoyu
Ya kapat, ver ver şuna ver. Ver.
izlemeyi, beğenmeyi unutmayın.
Kaybettik.
<laughs> Evet.
Çıkalım mı o zaman? Brocum.
Yani hepinizi çok seviyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.